Aslı aşkım, biz çıkıyoruz. Yusuf'la beraber Luna Park'a gideceğiz. Artık o hırsızlık yapmayacak ve beraber güzelce eğleneceğiz.
Ben de sizinle gelmeyi çok isterdim ama maalesef karakolda yapacak çok işim var aşkım ya.
Tamam aşkım, daha sonra seninle de beraber gideriz. Hadi biz gittik şimdi. Yusuf oğlum, bugün seninle çok güzel eğleneceğiz aslan oğlum benim. Göreceksin bak, seni en havalı oyuncaklara bindireceğim. Luna Park'ın altın üstüne getireceğiz beraber.
Aa babacığım, burası sizin atış yaptığınız yer değil mi?
Evet oğlum, biz burada eğitim yapıyoruz. Kendimizi geliştiriyoruz ve hazırlıyoruz.
Peki atış talimi yapıp kendinizi neye hazırlıyorsunuz babacığım? Yeni özellikler mi kazanıyorsunuz?
Kendimizi geliştirdikten sonra artık kötülerle çok daha kolay bir şekilde mücadele edebiliyoruz.
He, anladım. Siz burada kendinizi geliştiriyorsunuz ve bu sayede kötüleri her zaman yenebiliyorsunuz. Eğer Kerem komiseri burada atış yapmaya ikna edebilirsem kendi silahıyla onu yok edebilirim. Bunu nasıl yaparım acaba?
Evet, aynen öyle Yusuf'cum. Şehirde bulunan tüm insanları ve dostlarımızı koruyoruz. Onları koruyabilmek için çok çalışıyoruz.
Babacığım, iki dakika arabayı durdurur musun? Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben hırsızlık yapmayı bıraktım ya babacığım. Ben de senin gibi atış yapabilir miyim?
Oğlum, senin böyle bir şeye ihtiyacın yok ki. Polis olmak istersen seni de eğitiriz. Bunun için mi arabayı durdurdun sen şimdi ya?
Babacığım ne olur ne olur lütfen. Ben de senin gibi profesyonel bir polis olmak istiyorum. Kendimi korumak istiyorum. Ne olursun baba. Atış yapalım sonra gideriz.
Hmm, iyi bakalım Yusuf. Madem bu kadar isteklisin, hadi gel biraz atış yapalım seninle.
Anneciğim, akşama ne yiyeceğiz? Karnım çok acıktı. Patates kızartması yiyelim mi?
Ha? Yusuf, sen babanla Luna Park'a gitmedin mi? Burada ne işin var senin?
Luna Park'a mı? Babam Luna Park'a mı gitti? Yok vallahi anneciğim, ben dışarıda oynuyordum.
Ee, o zaman babanın yanındaki kimdi? Hemen kameradan bakmam lazım. Bir şeyler ters gidiyor olamaz. Ya olamaz ya.
Ne olmuş anne, göremiyorum. Ne oldu ne oldu, bana da söyler misin?
Eyvah! Babanın yanındaki senin kılığına girmiş Bobby. Kerem komiseri tuzağına düşürmüş. Kesin Kerem komisere bir şey yapacak, kesin.
Peki anne, ne yapacağız şimdi? Babama yardım etmemiz lazım.
Hemen Luna Park'a gideceğiz. Kesin Luna Park yolunda bir yerde karşılaşırız onlarla.
Tamam anneciğim, hemen gidelim çabucak. Yoksa babamı kaybedebiliriz.
Arkadaşlar, siz de yorumlarda Kerem komisere haber verin. Yanında Bobby olduğunu söyleyin ona. Videoyu da beğenin hızlıca. Kerem komiser görsün.
Arkadaşlar bir de abone olup bildirimlerinizi açın ki babam görsün. Yoksa babamı kaybedebiliriz. Çabuk olun çabuk.
Bak şimdi oğlum, bu silahı böyle tutacaksın. Atışın güvenli olduğundan emin olacaksın ve hedef tahtasına doğru nişan alacaksın.
He, anladım babacığım. Sen şimdi bana göstermek için atış yap. Sonra ben de sana bakarak yapayım.
Tamam oğlum, şimdi beni iyi izle. Baban şimdi sana şov yapacak.
Bak şimdi oğlum, buna özel Minecraft Akademisi atışı derler. Bu atışı sadece ben yapabiliyorum. Bunu da sana göstereceğim şimdi.
Vay be baba, gerçekten mi? Hadi hadi göster, çok merak ediyorum. Vay canına babacığım, çok güzeldi. Bravo bravo, çok güzel atıştı. Minecraft Akademisi seninle gurur duyuyor babacığım.
Şimdi sıra sende Yusufcuğum. Söylediklerimi sakın unutma. Nişanı al, nefesini tut ve güvenli olduğunda hemen atışını yap. Hepsi bu kadar.
Tamam babacığım, hemen yapıyorum. Nasıl ama babacığım, oldu mu? Vurabildim mi?
Süpersin oğlum, süpersin. Hepsi de tam isabet. Seninle gurur duyuyorum oğlum benim. Sen de büyüdüğün zaman çok başarılı bir polis memuru olacaksın.
Çok teşekkür ederim babacığım.
Ben şimdi atış tahtasını yenileyim oğlum. Sen burada bekle, tamam mı? Hiçbir şeye dokunma sakın.
Tamam babacığım, merak etme sen. Ben burada uslu uslu bekliyorum. İşte şimdi tam zamanı. Senden sonsuza kadar kurtulacağız Kerem Komiser. Minecraft Akademisi sen olmadan çok daha güzel olacak. Anne bak, babam orada, atış sahasında.
İyi de bunlar Luna Park'a gidecekti. Burada ne işleri var ki?
Anne, şuraya baksana. Yanımdaki çocuk babama nişan almış. Ateş edecek babama.
Eyvah! Bu Bobby kesin babana zarar verecek. Çabucak durdurmamız lazım.
Yusuf dur! Sakın ateş etme oğlum, dur!
Baba, babacığım.
Aa, vuruldum, vuruldum. Ne yaptın oğlum ya, ne yaptın? Beni vurdun.
Bu iş bu kadar işte. Senden kurtulduk Kerem Komiser.
Aman Allah'ım! Kerem vuruldu! Kerem vuruldu! Koş oğlum koş!
Baba, babacığım ölme ne olursun babacığım, yetiştik.
Kerem! Kerem aşkım yetiştik, sık dişini. Sakın kendini bırakma. Hey pislik herif, sakın kımıldama. Silahını bırak. Senin kim olduğunu biliyorum. Yanlış bir şey yaparsan senin sonunu getiririm.
Artık çok geç anneciğim. Kerem komiser için yolun sonuna geldik. O senin annen değil, tamam mı? O benim annem. Ailemden uzak dur pislik herif. Sen benim yerime mi geçtin yoksa pis çocuk? Anne bak, o benim yerime geçmiş. Beni taklit ediyor. <laughs>
Ben senin annen falan değilim alçak herif. Sen yalancı bir pisliksin. Al sana.
Aa, canım canım çok yanıyor ya. Of oğlum ne yaptın sen ya? Nasıl vurabildin beni ya?
Kerem aşkım, o Yusuf değildi. Yusuf yanımda. Seni vuran Bobby'ydi. Yusuf'un kılığına girmiş ve seni tuzağa düşürmüş.
Babacığım iyi misin? Bak ben yanındayım. Ben ateş etmedim sana. O ben değildim.
Çok kötüyüm oğlum, çok kötüyüm. Bana bir şeyler oluyor. Gözlerim kararıyor. Sanırım, sanırım.
Uyuma babacığım uyuma. Aç gözlerini ne olursun. Lütfen uyan babacığım. Beni yalnız bırakma lütfen.
Kerem aşkım, aç gözlerini ne olursun. Kerem.
Anne babam kendine gelmiyor. Ne olur ona yardım et ne olursun. Babam ölmesin.
Hemen ambulans aramalıyım. Çok kan kaybetti. Durumu çok kötü oğlum. Hemen ambulans aramalıyım.
Acaba Kerem komiser öldü mü? Öldüğünden emin olmam lazım. Hastanede doktorun kılığına gireceğim ve onun öldüğünden emin olacağım. Bu sayede sonsuza kadar ondan kurtulacağım. İşte bu iş bu kadar. Şimdi Kerem komisere gidip oradan teslim alacağım. Sonra da onu hastanede anladınız siz. <laughs>
Arkadaşlar lütfen babam ölmesin.
Şimdi Kerem komisere...
Herkes yorumlara inşallah iyileşir yazsın. Videoyu da beğenin. Her beğeni babama ilaç olsun, güç olsun. Her abone de ona şifa olsun. Hadi arkadaşlar bunu yapabiliriz. Hadi doktor, hadi hızlı ol. Hemen Kerem komiseri hastaneye götür. Kerem komiser vuruldu. Acil destek olman lazım.
Tamam Aslı komiserim, merak etmeyin. Ben hemen ilgileniyorum. İşte ellerimdesin Kerem komiser. Bunca zamandır bu anı bekliyordum. Henüz tam olarak ölmemiş. İşin kalanını hastanede halledeceğim artık. <laughs>
Kerem aşkım, bırakma kendini sakın, bırakma.
Olarak ölmemiş.
İyi olacaksın.
İşin kalanını halledeceğim artık.
Doktorlar kurtaracak seni.
Komiserim neler olmuş böyle? Kerem komiserim vurulmuş. Durumu nasıl şimdi, o iyi mi?
Sorma fakir, sorma. Bobby Yusuf'un kılığına girmiş ve Kerem komiseri tuzağa düşürmüş.
Peki şimdi durumu nasıl komiserimin? O iyi mi?
Bekliyoruz arkadaşlar. Henüz bir haber yok.
Şimdi sonun geldi Kerem komiser. Karanlık güçler birazdan burayı saracak ve tüm köyü ele geçireceğiz. Ama sen yok olmuş olacaksın.
Bırak beni alçak herif.
Kerem komiser, karanlık...
Herkesin kılığına giriyorsun. Adil dövüşmüyorsun. Bırak beni. Öleceksen bile bu senin elinde olmaması lazım. Pislik herif, bırak beni.
İşte bak Kerem komiser, tüm karanlık güçler burada. Artık Minecraft Akademisi bizim elimize geçiyor.
Bırak beni alçak herif, bırak. İmdat! Biri bana yardım etsin.
Güçler burada. Sana kimse yardım edemez Kerem komiser.
Aslı, imdat! Kimse yok mu? Biri bana yardım etsin, imdat!
Sana kimse yardım
Bizi mi çağırdın Kerem komiser? Hadi ama. Artık
Bırak kendini ve bize teslim ol. Daha fazla direnme Kerem komiser.
Hı? Siz de mi ya? İmdat! İmdat! Yardım edin!
Artık bırak kendini ve...
Aman Allah'ım, neler oldu öyle ya? Hepsi rüyaymış ya, of.
Kerem aşkım, iyi misin? Neler oldu?
Sorma aşkım ya, çok kötü bir rüya gördüm. Herkes Bobby'ye dönüşmüştü.
Kabus görmüşsün aşkım ya. Hadi uyu. Sen bu Bobby'yi çok kafana taktın.
Biraz öyle oldu evet. Evet aşkım, hadi uyuyalım.